bir seksen üç boyundaki Saki, kendisinden otuz santim uzun olan iki metre on iki santim boyundaki Semih Shield karşısındaydı.
Nee, sterker nog,
Gökhan dikkatliydi. Rakibinin üzerine giderek low kick atmıştı. Semih baskı yapmış, iplere yasladığı rakibine diz çıkarmıştı. Evet, maç sona ermişti. Semih yumruk tokuşturmadan gidince Gökhan rakibinin poposuna şaka olarak tekme atmıştı.
Ben benieuwd.
Gökhan Saki müthiş bir iş çıkarmıştı. iki metre on iki santimlik deve karşı muhteşem bir performans sergilemişti.
Bestendig inmiddels. Inderdaad, ja. Ja, maar goed, hij raakte hem ook een beetje.
Evet, şimdi karar zamanıydı. Orta hakem izlediği maça göre Gökhan Saki'nin kazandığını düşünerek Saki'nin kolunu kaldırmıştı. Semih Shield ardına bile bakmadan gidince Gökhan yanına gelmiş ve rakibinin gönlünü almıştı.